Noktaları Birleştiren Şiir. Bahaddin Tuncer. A noktasından B noktasına gitmek hiç bu kadar uzun sürmemişti. Saatlerin mi karnı aç, parkurlar mı genişledi? Menzile doğru koşuyor adımlarını küçülterek. Toplama işlemi için görevlendirdiğimiz atlet. Gömleğini yırtıyor, daha rahat koşabilmek için. İçindeki süpermen kıyafeti ise şaşırmayınız. Elimizdeki kalem yazmaz en fazla. Ya da kolaylaşır çözmekte olduğumuz problem. Havuzlar daha hızlı dolar, musluklar mutasyona uğrar. Yepyeni bir soru belirir kağıtların üstünde. Bir adamın başı kopsa kaç saniye yaşayabilir en fazla? Şıklar siliniyor, A'dan B'ye doğru koşuyor atlet. Zor işlemlerde göz yok. Türev, integral onun için önemsiz. En fazla bölme işlemiyle uğraşır, kalanında gözü yok. Koşuyor mu, yürüyor mu belli değil. Burada belirtilmemiş. Burun farkıyla kazanacak bu yarışı, silahlar patladığında. İzleyecek onu fraklı adamlar, opera izler gibi. Toprağı ezen nallar kaldıracak tozlarını rekabetin. Bir yanlış, iki yanlış derken doğrulardan da olacağız. B noktasından C noktasına gitmek hiç bu kadar uzun sürmemişti. Biz adım atıyoruz, birden kösleri çalmaya başlıyor göğün. Noktalar birleşmiyor, çizgiler uzuyor durduk yere. Saatlerin mi karnı aç, dakikalar az mı geliyor artık? Burun farkıyla kaybedeceğiz bu yarışı. Silahlar göğe doğrulduğunda.